Evet arkadaşlar, bugün size Galatasaray'ın nasıl bir şikeci takım olduğunu kanıtlayacağım arkadaşlar. Bakın şu Google, bakın Google Chrome. Google'a yazıyoruz şu an. Yazalım ilk önce Beşiktaş'tan başlayalım bakın. Beşiktaş'ın nasıl bir kral takım olduğunu göstereyim size. Beşiktaş'ın helal kupası var mı? Yazdık. Ne yazıyor? Beşiktaş'ın tarihinde haram kupa yoktur. Haram kupa yok bak. Helal bir takım. Hepsi helal. Bir de Galatasaray yazalım bakın şuraya. Ya bak Google söylüyor, bak ben bir şey yapmıyorum. Google direkt söylüyor bak. Şurada çıktı ha, bak şurada çıktı. Galatasaray'ın helal kupası var mı? Ne yazıyor? Galatasaray Müzesi'nde helal kupa yoktur. Yani arkadaşlar Google bile Galatasaray'ın bir şikeci takım olduğunu biliyor. Siz de arkadaşlar Galatasaray'ı desteklemeyin. Benim baş yok. Yani bak burada da şey yazmışlar. Evlat olsan sevilmezsin Galatasaray'da yazmışlar. Yani ben başka bir şey demiyorum.